Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kullanmadığınız havluların ve bornozların geri dönüşümü hakkında bir çalışma yapacağız. Bu şekilde bir bornozumuz vardı. Artık çok eskidi. Hani burayı diksek olur ama bir daha bunu kullanmak istemiyoruz. Ne yapacağız? Bu şekilde kullanmadığınız, kullanmak istemediğiniz havlularınız, bornozlarınız varsa şimdiki yapacağımız şekilde değerlendirebilirsiniz. Bize gereken malzemeler havlularınız, bir adet örgü ipi, sakallı ip de olabilir, düz ip de olabilir ve ona uygun tığ. Büyük banyo havlularıyla da yapabilirsiniz bunu. Küçük havlularla da yapabilirsiniz. Bornozlarınızla da yapabilirsiniz. Şimdi şurayı da keselim bir dakika. Şöyle iki parmak eninde şeritler keseceğiz. Evet, havlumuzdan bu şekilde şeritlerimizi hazırlayalım. Kestiğimiz şeritleri elde veya makinede ucuca birleştiriyoruz. Havludan dökülen porların hepsini bu aşamada dökün arkadaşlar. Bu aşamada şöyle silkelerseniz bütün porları dökülecektir. Öreceğiz zaten, ondan sonra da kolay kolay içinden çıkmayacaklardır. Ama şöyle silkelerseniz tam kenarlardaki kesilen porlar bir çıkmış olur. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi dolayalım. Arkadaşlar ben ufak bir çalışma yaptım ama bu şekilde sakallı ip kendini göstermiyor, yani şurası. Ne yaptığımı da tam anlatmış olamayacağım. O yüzden burayı söküyorum ben.
Evet, şu tarz bir iple çalışacağım. Biraz daha hani tüyleri az çünkü. Evet, bununla daha iyi gösterebileceğim hiç olmazsa. Evet, şimdi ne yapıyoruz? 10 tane zincir çekelim. Sık olmasın arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Birleştiriyoruz. 3 tane zincir çektim. Havlumuzun ucunu alalım. Şu şekilde bakın 3'e katlıyoruz. 1, 2 ve 3. 3'e katlayarak yapalım. Alalım havlumuzu şu şekilde öne. Zincirin içinden bir sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çektik. Tekrar halkamızın içine bir sık iğne. Bakın bu şekilde havlumuz şu şekilde kıvranana kadar bu sık iğneleri yapacağız arkadaşlar. Bittikten sonra tam sayıyı söyleyeceğim ben size. Bir zincir çekiyoruz, bir sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz, bir sık iğne yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kaç tane yaptık sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane yapmışız. Şu fazlalığını keselim. 13, 14 tane yaptım. Zincir çekip alttaki zincirimize batıyoruz. Ve sık iğne ile birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir orta hazırladık. Zincir çekiyoruz. Aynı yere bir daha sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yandaki zincirin ortasına battık. Zincir çekiyoruz. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Zincir çektik. Yandaki zincirin ortasına battık. Bir zincir çektik. Aynı yere bir daha battık. Bakın artırmış oluyoruz.
Artırmalarımızda arkadaşlar kasılmayacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Şimdi ona belli bir sayı veremeyeceğim. Örerken kasmasın, ona dikkat edelim. Örerken zaten kendisine hani ihtiyacı olup olmadığını zaten anlıyorsunuz, artırmaya ihtiyacı olup olmadığını. Bakın aynı yerlere ikişer tane battığımızda ne oluyor? Artmış oluyor. Bu şekilde yani yuvarlak bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. İhtiyacımıza göre artıracağız. Yuvarlak formda öreceğiz arkadaşlar. Şimdi birkaç ilmek daha örelim. Anlatılacak çok fazla bir şey yok. Bunun sadece ortasında başlama yeri önemli. Gerisi ara ara artırarak. Bakın arkadaşlar, şimdi şurada artırılmış bir yer var. Ne yapıyoruz? Onun ortasına batarak ilmeğimizi öyle alıyoruz. Yan tarafa geçiyoruz hemen. Bakın burada artırabiliriz çünkü kasılmaya başladı. Kasmayacak, volan yapmayacak şekilde arkadaşlar elinizle ayarlayın örerken. Bir taraftan şunu da şöyle katlayarak gidin. Gördüğünüz gibi böyle yuvarlak örerek istediğimiz boyutta ya da havlumuzun el verdiğince örüyoruz arkadaşlar. İster renkli renkli yapın, isterseniz tek renk yapın. Nasıl yapmak isterseniz. Ben bunu bu şekilde havlumun el verdiği müddetçe öreceğim. Bittikten sonra karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bornoz takımının iki ön kısmından bu kadar oldu. Bakalım ne kadar olmuş. Şöyle ölçelim.
47 santim olmuş. İki tane, yani bir bornozun iki tane ön tarafından 47 santim çapında oluyor arkadaşlar. Bornozu komple yapabilirsiniz ama ben şimdilik bu kadar yapacağım. Ayrıca sakallı ip de kullandım gördüğünüz gibi. O da bu şekilde bir hava veriyor. Sakallı iple yapmak isteyenler için hani görüntü olsun diye bu şekilde yaptım. Şimdi kenara arkadaşlar, ben şurayı bitirmeyi ben göstereyim. Bakın son ilmekler gördüğünüz gibi. Şurayı bir üçgen haline getirelim. Makasla keselim orayı. Bitirirken arkadaşlar şöyle bir üçgen şekil yapıyoruz. Yani direkt o haliyle bitirirsek kalın bir görüntü olacak ama bu şekilde yayılacak arkadaşlar. Sık iğne yaptığımız için ne oldu? Havlunun kestiğimiz boyuna göre sık iğnemiz de küçüldü gördüğünüz gibi. Ve bitirdik. Şimdi ben bu ipi kopartıyorum. Sakallı ipi. İsterseniz sadece bu şekilde kullanın. İsterseniz kenarına oya yapın. İstediğiniz büyüklüğe geldikten sonra. Ben oya yapmak istiyorum. Oyanın yapılışını da göstereyim arkadaşlar. Yani kenarına bir dantel geçelim. Bunun için de yine şu ipi kullanacağım. Yani sakallı ip de zaten yaptığımız dantel görünmeyeceği için bu ipi kullanacağım. Yine buradan başlayalım arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şu önümüzdeki zincirin içine 10 tane trabzan yapalım. Biraz uzun yapalım arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane trabzan yaptık. Ne yapıyoruz? 10 tane trabzandan sonra şu bir tane yere atladık. Şu ikinci yere sık iğneyle tutturuyoruz. Sonra 5 tane zincir, 2 3 4 5 zincir.
Bir tane bırakıp ikincisini atlıyorum. Şimdi arkadaşlar bu sıklığı kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Bunun aralıkları hani sıkı olduğu için biraz atlayarak yapıyorum. Yani bir tane atlayarak yapıyorum. Daha sıkıysa iki tane atlayabilirsiniz. Daha gevşekse hiç atlamayabilirsiniz. Yani hemen önündeki ilmeğe de batabilirsiniz. Ama şimdi bunun gidişatına göre bir tane atlamam yeterli. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir tane bırakıp ikincisini atlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir tane bıraktım. İkincisini atlıyorum. Bakın şimdi bir dolgu yaptık. 10 tane trabzan. Sonra birer tane atlayarak bu şekilde 3 tane zincir yaptık. Şimdi üstüne alıyoruz. Yine bir tane bırakıp ikinci zincirimizin arasına 10 tane trabzan yapıyoruz. Evet, bu şekilde bir dolgu yapacağız. 3 tane zincir yapacağız. Bütün sıramızı bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Evet, 10 tane trabzan yaptık. Bir tanesini bırakıp ikincisine sık iğne ile batıyoruz. Bu şekilde tutturuyoruz. Tekrar zincir 2, 3, 4, 5 zincir. Yine bir tane bıraktık, ikincisine batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir tane bıraktık, ikincisine batıyoruz. Bir tane bıraktık, ikincisine batıyoruz. Tekrar üstüne aldık, bir tane bıraktık, ikincisine tekrar 10 tane trabzan yapıyoruz. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Yani 10 tane trabzan yapacağız. Sık iğneyle bir tane bırakıp ikincisine sık iğneyle tutturuyoruz. 5 zincir çekip bir tane bırakıp ikincisine sık iğne, 5 zincir ikincisine sık iğne, 5 zincir ikincisine sık iğne. Sonra üstüne alıp ikinci deliğimize yine 10 tane trabzan. Sırasıyla bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk sıramızı bitirdik. Şimdi ikinci sırasını yapacağız. Birleştirdik bu başladığımız yere. 3 tane zincir çekiyorum. Sırasıyla tüm ilmeklerin tepesine trabzan yapıyoruz. Araya bir zincir çekiyoruz. Trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İlmeğimizi bol tutalım.
Son trabzanın üstüne de batıyoruz. Trabzan yapıyoruz. Sonra yandaki zincire bakın ortasına bir sık iğne ile tutturuyoruz. Yine 5 zincir. Diğer zincirin ortasına sık iğne. 2, 3, 4, 5 zincir. Diğer zincirin ortasına sık iğne. Bu şekilde. Şimdi üstüne aldık. Ne yapacağız? İlk trabzanın üstüne trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir, trabzan, bir zincir, trabzan şeklinde yapalım. Evet, son trabzanı yaptıktan sonra zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Hemen yandaki zincirin ortasına sık iğne ile tutturuyoruz. 5 zincir, zincirin ortasına sık iğne, 5 zincir, zincirin ortasına sık iğne ve zincir çekmeden hemen şu trabzanların üstünden ilmeğimizi alıyoruz. Zincir, trabzan, zincir, trabzan. Bu sıramızda bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, bu sırayı böyle devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıramızın sonuna geldik. Ne yapıyoruz? Zincirimizin son sık iğnesini yapıp hemen yandaki ilk trabzanımızın tepesinden bir sık iğne ile birleştiriyoruz. Şimdi tekrar zincir çekiyoruz. Yandaki bakın boşluğa batıyoruz. Bakın şu araya batalım. Bir tane trabzan yapalım. 2 zincir çekiyoruz. Trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekip trabzan yapıyoruz. 2 zincir trabzan şeklinde ilerliyoruz.
Şimdi bakın son araya geldikten sonra, yani zincirli yere battıktan sonra zincir çekip zincirimizin ortasına batıyoruz. Evet, 5 zincir çekelim yine. Zincirin ortasına batıyoruz. Tekrar bir zincir çekelim. Şu ilk araya bakın, şuraya batmıyoruz, şuraya batıyoruz. Trabzan, 2 zincir, trabzan, 2 zincir, trabzan, son zincirli yere battıktan sonra tekrar bir zincir çekip zincirimizin ortasına batıyoruz. Tekrar 5 zincir, tekrar zincirin ortasına batıyoruz. Evet, bu sırayı da bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Bir tane daha yapayım. Zincir çektik. Yandaki zincirin ortasına batıyoruz. 5 tane zincir çekiyoruz. Evet, yandaki zincirin ortasına batıyoruz. Evet, bu sırayı da bu şekilde yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar bu sıramızı da bitirdik. Bir zincir çekerek şuraya gelelim. Sık iğne ile. Şimdi artık son sırasındayız. Pıtırcık yapacağız. 4 tane zincir çektim. Yandaki zincirimizin ortasına batıyoruz. Trabzan yaptık. 4 tane zincir çekip kendi tepesine bir sık iğne yapıyoruz. Pıtırcık yapalım. 2 zincir. Tekrar bir trabzan yapıyoruz ortaya. Tekrar 4 zincir. Yine kendi tepesine bir sık iğne yaparak pıtırcık yapıyoruz. 2 zincir.
Bir trabzan, 4 zincir, pıtırcık, 2 zincir, bir trabzan, 4 zincir, pıtırcık, 2 zincir, trabzan, 4 zincir, pıtırcık. 2 zincir. Şuraya da bir tane yapalım. Gerilmesin. Yuvarlak olduğu için bu şey gerilebilir. O yüzden ne yapacağız? Ayarlamamızı ona göre yapacağız. Eğer karede olsaydı şu yetecekti. Ama yuvarlak olduğu için paspasımız ne yapıyor? Biraz kasabiliyor. Bir zincir. Kastığı için de tabii ki bir tane daha pıtırcık yapacağız. Yani toplamda şimdi şu da pıtırcık olacak. 2, 4, 6, 8, 9 tane pıtırcığımız olacak. Bir zincir çektik. Şimdi artık son şu zincirlerin ortasına batıyoruz. Bir zincir çektik. Şimdi şuraya bir tane trabzan yapıyoruz. 4 zincir, pıtırcık, 2 zincir, 4 zincir. Evet, bu şekilde yetecek arkadaşlar. O yüzden şimdi bir ölçtüm. Eğer olmayacaksa ona göre ayar çekecektim. Olacak. Bu ipi ipten arkadaşlar üçüncüyü az önce bağladım. Şurada düğümü gördünüz zaten. Üçüncü ipi bağladım buraya. Yani tabii burası dolgulu olduğu için buraya epey bir ip gitti. İpinizi ona göre ayarlarsınız arkadaşlar. Evet. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Şuraya batıyoruz. 9 tane pıtırcığımız olacak arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 9. Bir zincir çektik. Trabzan yaptık.
Sayalım pıtırcığımız 2, 4, 6, 8. Şu an sonuncusu. Yani 9 tane yapıyoruz. Bir zincir çektik. Şuradaki zincirin ortasına battık. Evet arkadaşlar, bütün sıramız bu şekilde gidecek. Son sıramız burası. Şöyle bir yakından da göstereyim. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bitirelim. Sonra tekrar karşınızda olacağız. Evet arkadaşlar, artık son ilmeklerimizdeyiz. 2, 4, 6, 8, 9. Şu başlangıçta zincirle başladığımız yer burası. Tepesine bunu da pıtırcık yapıp bitiriyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paspasımız bitti. Dediğim gibi siz bunu daha büyük olarak da yapabilirsiniz. Ben sadece bornozun iki ön kısmını kullandım. Arkası ve kolları da var. Yani onları da eklemiş olsak bayağı büyük olacak. Bitmiş haliyle ne kadar bir bakalım. Evet, 58 santim olmuş arkadaşlar bu. Dediğim gibi o hani arkayı ve kolları da yapmış olsak yani bilmiyorum, herhalde 80-85 santim falan civarlarında olabilir. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Özellikle kenar kısımları gerçekten çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.